Evet sevgili öğrenciler, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sorumluluk, sorumluluk duygusu ve sorumluluklarımız ana başlıklarını öğrenmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, sorumluluk bir kimsenin yapması gerekenleri yapması ve kendi davranışlarının sonucunu üstlenmesidir. Yani yaptıklarının sonucunu üstlenmesidir. Sorumluluklarımızı yapmadığımız zaman çeşitli sorunlarla karşılaşabiliriz. İnsanların öncelikle kendilerine, ailelerine, yaşadıkları çevrelerine, hayvanlara, ülkesine, insanlığın ortak mirasına, yani tüm insanlığa ve çevreye karşı sorumluluğu vardır. Arkadaşlar, sorumluluk bilinci ailede başlar, okulda devam eder, eğitimle artar. Sorumluluk duygusu çocuklarda özgüveni artırarak daha başarılı olmalarını sağlar. Demek ki kardeşlerim, sorumluluklarını yerine getiren öğrenciler daha başarılı oluyor, özgüvenleri daha artmış oluyor. Sizleri de sorumluluklarınızı bilinçli bir şekilde yerine getirmeye davet ediyorum. Peki sorumluluklarımız nelerdir? Kimlere karşı sorumluluklarımız vardır? Bir, kendimize karşı sorumluluklarımız vardır. Kendimize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Beden ve ruh sağlığını korumak, bize düşen görevleri yapmak, zamanımızı verimli bir şekilde değerlendirmektir. Peki beden ve ruh sağlığımızı nasıl koruyacağız? Her türlü zararlı alışkanlıklardan uzak durarak, yani alkol, sigara, içki, uyuşturucu ve benzeri zararlı alışkanlık, alışkanlıklardan uzak durarak ve bu tip insanlardan uzak durarak, yani bu tip hastalıklara bulaşmış insanlardan uzak durarak ve dengeli beslenerek, spor yaparak, dinlenerek ne yapacağız? Beden ve ruh sağlığımızı koruyacağız. Peki bize düşen görevleri yapmak derken nelerdir? Öncelikle derslerimizi zamanında yapmak, ev içinde bize düşen vazifelerde de ailemize yardımcı olmak.
Zamanı verimli değerlendirmek derken kardeşlerimiz nedir? Yani devamlı oyunla, uykuyla değil, zaman zaman oyunla, zaman zaman uykuyla, zaman zaman kitap okumakla, zaman zaman ailemize yardımcı olmakla, zaman zaman da arkadaşlar tabii ki ödevlerimizi, derslerimizi yaparaktan zamanımızı değerlendirmemiz lazım. En büyük sermaye zamandır. En büyük israf zaman israfıdır arkadaşlar. Peki ailemize karşı sorumluluklarımız nelerdir? Aile içi dayanışma ve yardımlaşmaya katkı sağlamak, ailemize karşı sevgi ve saygı çerçevesinde ilişkilerimizi devam ettirmektir. Mesela neler yapabiliriz arkadaşlar? Bize düşen görevlerde yani oda, odamızı toplayabiliriz. Sofra kurulurken ve kaldırılırken ailemize yardımcı olabiliriz. Elbiselerimizi katlayabiliriz. Sevgi ve saygı çerçevesinde görüş ve düşüncelerimizi paylaşabiliriz. Böylelikle ailemize karşı sorumluluklarımızı da yerine getirmiş oluruz. Evet, peki arkadaşlarımıza karşı sorumluluklarımız nelerdir? Arkadaşlarımızın haklarına ve düşüncelerine saygılı olmak, onlara karşı hoşgörülü davranmaktır. Hoşgörülü davranmak neydi arkadaşlar? Bizim gibi düşünmeyenlerin düşüncelerine saygı duymaktı. Evet, arkadaşlarımıza karşı olan sorumluluklarından da bize emanet ettiklerine dikkat etmek, emanetlerine riayet etmek, bize vermiş oldukları sırları ifşa etmemek arkadaşlarımıza karşı olan sorumluluklarımızdandır. Evet arkadaşlar, çevreye karşı sorumluluklarımız vardır. Bu da nedir arkadaşlar? Çevreyi temiz tutmak, çevreye zarar verenleri uyarmaktır arkadaşlar. Evet, hayvanlara karşı sorumluluklarımız vardır. Bu da nedir arkadaşlar? Hayvanlara zarar vermemek, onları şefkatli bir şekilde koruyup kollamak, zarar verenleri uyarmaktır. İnsanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımız vardır. Peki nedir insanlığın ortak mirasları? Arkadaşlar, doğal, tarihi ve kültürel varlıklarımız bizim ortak mirasımızdır. İnsanlığın ortak mirasıdır. Nedir arkadaşlar bunlar? Tarihi yapılar, mesela camiler, hanlar, hamamlar, köprüler, doğal alanlar yani mesire yerleri, park yerleri, kültürel varlıklar, müzeler nedir arkadaşlar? Bunların tamamı insanlığın ortak mirasıdır. Demek ki insanlığın ortak mirasında ne yapmamız lazım? Korumamız, onlara zarar vermememiz, zarar verenleri de uyarmamız gerekir.
Evet arkadaşlar, ikinci bir konu başlığımız hak ve özgürlüklerimizin ihlal edildiğinde nerelere başvurmamız gerekiyor? bir. İl ve ilçe insan hakları kurullarına. iki. Kamu denetçiliği kurumuna. üç. Okul meclislerine müracaat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, hak ve özgürlüklerimiz ihlal edildiğinde yardım alabileceğimiz kuruluşlardan bir, il ve ilçe insan hakları kurulları. Peki ne yapar bu il ve ilçe insan hakları kurulları? İnsan hakları ile ilgili ihlalleri araştırıp inceler ve gerekli makamlara bilgi verir, bize dönüş yapar. Demek ki arkadaşlar, insan hakları ile ilgili sıkıntılarda mesela yaşama hakkımız, barınma hakkımız, temel haklarımızla ilgili bir sıkıntı yaşadığımız zaman nereye başvurabileceğiz? İl ve ilçe insan hakları kurullarına. İkincisi de arkadaşlar kamu denetçiliği kurumu. Kamu hizmeti alırken, kamu hizmetler nelerdir arkadaşlar? Mesela sağlık, eğitim, ulaşım, barınma ve benzeri konularda hizmet alırken oluşabilecek hak ihlallerine karşı yapılması gerekenler hakkında bize yol gösterir arkadaşlar. Demek ki sağlık, eğitim, ulaşım, barınma gibi konularda herhangi bir hak ihlaline uğradığımız zaman kamu denetçiliği kurumlarına başvurabiliyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar eğitim ve öğretim gördüğümüz okullarımız var değil mi? Okullarımızda herhangi bir hak ihlaline uğradığımız zaman da okul meclislerine başvurabiliyoruz arkadaşlar. Evet, okul meclisleri de okul içinde oluşabilecek hak ihlallerini önlemeye çalışan bir kurumdur. Evet arkadaşlarım, hak ve özgürlüklerimizle ilgili temel kavramlar var. Nelerdir bunlar? Adalet, eşitlik, özgürlük. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Hak ve özgürlüklerimizle ilgili temel kavramlar adalet, eşitlik ve özgürlüktür kardeşlerim. Arkadaşlar adalet nedir? Adalet, haklı ile haksızı ayırt ederek herkese hakkı olanı vermeye adalet denir. Neymiş adalet? Haklı ile haksızı ayırt ederek herkese hakkı olanı vermeye adalet denir.
Eşitlik ise kardeşlerim bedensel, zihinsel, ekonomik, sosyal ve kültürel, kültürel farklılıkları ne olursa olsun bütün insanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan davranmaya eşitlik denir. Demek dem- neymiş arkadaşlar eşitlik? Bedensel, zihinsel, ruhsal, ekonomik, sosyal ve kültürel farklılıkları ne olursa olsun bütün insanlar arasında hiçbir ayrım yapmadan davranmaya eşitlik denir. Herkes dil, din, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce farkı ne olursa olsun kanunlar karşısında herkes eşittir arkadaşlar. Yalnız şunu da unutmayalım. Bazı uygulamalar eşitlikle adil değildir arkadaşlar. Ne gibi? Örneğin kısa boylu birisiyle uzun boylu birisi, kısa boylunun yetişemeyeceği yükseklikten baktırmak, ikisini de aynı yükseklikten baktırmak arkadaşlar eşitliktir fakat adil değildir. Bakınız, yüksek bir duvarın, yüksek derken diyelim ki bir buçuk metre, birinin boyu bir otuz, birinin boyu bir on. Evet. Tabure koyduk. bir otuz ne yaptı? bir elliye çıktı. Ama bir elliden bakabilir hale geldi. Fakat diğeri de eşit tabure fakat ne yapamıyor? O bakamıyor, göremiyor. Nedir bu? Eşittir ama adil değildir. Diğerini ne yapmamız lazım? Onun da karşı tarafa görebilmesi için, görebilmesi için ya bizim kaldırmamız lazım veyahut da altına koyduğumuz tabureyi yükseltmemiz lazım. Mesela okullarda asansörler var. Yoğunluktan dolayı bütün öğrencilerin kullanması mümkün değil. Fakat engelli birinin merdivenlerden gitmesi uygun mudur? Değildir. O engelli kardeşimizin asansör kullanması gerekir. O zaman arkadaşlar eşit midir? Eşit değildir. Ama nedir? Adildir. Değil mi arkadaşlar? Engelli birisinin okulda asansör kullanması gerekir. Demek ki arkadaşlar engelli olan arkadaşlarımıza yardımcı olmamız nedir? Adil davranmaktır.
Evet. Özgürlük. Kardeşlerim, özgürlük nedir? Kişinin başkasına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesidir. Dikkat ediniz. Nedir? Kişinin başkasına zarar vermeden, başkasına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesidir. Bizim özgürlüklerimiz başkasına zarar verdiği anda biter. Özgürlükler ile haklar arasında nedir arkadaşlar? Yakın bir ilişki vardır. Mesela haberleşme hakkı bizim hakkımızdır. Bu hakkımız sayesinde ne yaparız arkadaşlar? Haberleşme özgürlüğümüzü kullanırız. Hak ve özgürlüklerimiz bilhassa toplu yaşanılan yerlerde sınırlıdır. Çünkü bizim özgürlüğümüz başkalarına zarar veremez. Örneğin bizim yüksek sesle konuşma özgürlüğümüz vardır. Fakat hastanelerde yüksek sesle konuşamayız. Toplu taşımalarda yüksek sesle konuşamayız. Okulda ders esnasında yüksek sesle konuşamayız. Evet. Neden? Çünkü başkalarına zarar veriyoruz. Başkalarına zarar verme noktasında bizim özgürlüklerimiz ne yapar kardeşlerim? Biter. Mesela müzik dinleme özgürlüğümüz vardır. Fakat oturduğumuz dairede bile müzik sesini sonuna kadar açıp dinleyemeyiz. Neden? Çünkü komşularımızı rahatsız etme hakkımız yoktur. Veya bilhassa bazen bazen arabalarda denk geliyoruz kardeşlerim. Evet, onların da müzik dinleme hakları var. Fakat arabam benim diye son ses müziği açıp kesinlikle çevre insanlarını rahatsız edemez. Neden? Bir, gündüz dahi olsa gece çalıştığından dolayı evinde yatan insanlar vardır. Veya hastalığından dolayı yatan insanlar vardır. Veyahut da senin hoşlandığın müzikten hoşlanmayan, rahatsız olan insanlar vardır. O zaman arkadaşlar burada senin özgürlüğün kısıtlanır. Çünkü nedir kardeşlerim? Başkalarına zarar verme noktasına gelmişsin demektir. Demek ki arkadaşlar bir daha üç başlığı tekrarlayacak olursak eşitlik, adalet ve özgürlük. Eşitlik neydi arkadaşlar? Herkese eşit şekilde davranmaktı.
Adaletle <coughs> herkese adil davranmaktı. Fakat fakat bazen nedir, bilhassa engelli kardeşlerimize karşı, ihtiyaç sahibi insanlara karşı ne yapmamız lazım arkadaşlar? Biraz daha eşit değil, adil davranmamız gerekir. Özgürlüğümüzü de başkasına zarar vermeyecek şekilde kullanmamız gerekir sevgili öğrencilerim. Evet kardeşlerim, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.